Türkiye yaklaşık 2 yıldır uygulanan yanlış ekonomi politikaları ve koronavirüsünün getirmiş olduğu olumsuz etkilerle birlikte büyük bir krizle, ekonomik krizle karşı karşıya. Ve bu krizden çıkmak için çeşitli yöntemler denemekte. Denenen yöntemlerden bir tanesi de çevre ülkelerle, bölgedeki ülkelerle, özellikle Arap ülkeleriyle bozulan ilişkilerin yeniden düzeltilmesi, rayına konması ve ekonominin tekrar canlandırması çabaları olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında gerçekleştiren son görüşmelere baktığımızda Birleşik Arap Emirlikleri ki Körfez sermayesinin motoru konumunda, Türkiye'de yatırım yapma isteği Türkiye için önemli bir ekonomik kaynak olarak belirlemekte. Çünkü Türkiye'de yatırım yapacak saygın Birleşik Arap Emirlikleri şirketleri aynı zamanda hem Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlayacak, diğer yandan da Türkiye'de işsizlik rakamlarının çok yüksek seviyelere doğru çıktığı, hatta gayri resmi bağımsız kaynakların ifadesine göre %35'lere kadar vardığı bir dönemde Türk işçisi için, Türk emekçisi için de büyük bir olanak sağlayacağında şüphe yoktur.